Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli hazirun, Ayten ablamıza son vazifemizi yerine getireceğiz inşallah. Ayten ablamız çok iyi bir insan, çok iyi bir komşu, ahlakı güzel bir beşerdi. Kendisine şahitlik ediyor ve onun imana da e, şahitlik ediyorum. Rabbimiz Teala küllü nefsin zâikatül mevt sümme ileyna turcaun buyuruyor. Yani her nefis ölümü tadacak, sonra bana döneceksiniz diyor. Şüphesiz hepimizin sonu aynı şekilde Rabbimize varmak olacak. Yani o yüzden e, kıymetli cemaat her daim hazırlıklı olmamız gerekiyor. Şimdi Ayten ablamıza komşuluk yaptık, kardeşlik yaptık, akrabalık yaptık, hasımlık yaptık, ona iyilik yaptık. Şimdi yine bir görev düşüyor bize, ona hakkımızı helal edeceğiz. Dünyalık ve ahiretlik haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Bu fakir de bir komşusu olarak kendisinin elinden ekmek yemiş ve ben de hakkımı ona helal ediyorum. Allah helalliğimizi kabul ve karin eylesin inşallah. Kıymetli cemaat, dört tekbirli bir namaz kılacağız. Birinci rekatta Subhaneke ve Celle Senâ'yle beraber. İkinci tekbirde Salli Barik. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenaze duasını kadın niyetiyle okuyacak. Bilmeyenler ise Fatiha suresini dua niyetiyle okusunlar inşallah.
Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine. Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine. Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyite için